Merhaba.
Abi uçuyorum.
Beyler hepiniz bir merhaba deyin ya, canlı yayın.
Canlı yayın mı? Oğlum kaç kişi var sanki?
Oğlum daha şimdi açtım. Bir 5 kişi falan oluyor normalde.
Çınar, Yıldız Asa geldiğinde bana atar mısın? Ben de sana atacağım.
Nereye gelelim? RK. Nereye lan? Atladınız.
Bereketli.
Aman bereketli Allah.
Çınar, Yıldız Asa geldiğinde atar mısın?
Ne?
Ben de sana bir şey atarım.
Ben aldım ki. Daha dün geldi.
Ne? Dün gelmedi.
Dünden önceki gün geldi.
Dünden önceki gün.
Tamam, geldiğinde atabilir misin peki?
Oğlum var çocukta var.
Hayır, bana.
Atamam.
Neden? Aa, öldüm.
Lan sen benim arkadaşımı mı? Aa ben de öldüm.
Ver baga girdi benim planör.
Kurtar, kurtar. Kurtar.
O zaman kartımı al lan. <laughs> Kartımı alın lan. Lan kartımı alsanıza.
Oğlum ben aşağıdayım.
Kartımı al Alperen. Oh be. Ne kaldı?
Çınar.
Abi ya. Arili adama kazma yapmaya çalışacağım. Mal oldum yemin ederim.
Ya bir silahım yoktu ya.
Of.
Alperen'cim kaldırabilir.
Ben de kalıyor musun? Gidiyor musun?
Ya şu adam çok gıcık ya.
Alperen kaldırabilir misin?
He?
Ya da başka. Biriniz kaldırabilir mi?
Aga be.
Oo!
Canımız olsun Çınar.
Oğlum adamın yüklüsü varmış. Ben ne yapayım?
Oğlum benim de silahım yok.
Oğlum benim silahım var ki benim silahlarımı al gidip. Beni de kaldırırsın.
Benim silahım hiç yoktu.
Beni kaldır.
Oğlum benim kartımı alsana oğlum.
Kaçıyorum. Kaçmak zorundayım.
Oğlum benim silahım vardı.
Tamam, adam aldı. Oğlum bakın ekipliğe karşı çiftli oynayacağız.
Almadı ki oğlum, o da öldü.
Çınar'ı birazdan kurtarırım. Burada hamsi var. Hamsi bunun içine kaçtı.
<laughs> 4 ve 2 atacağız ya.
Boş ver.
Lan akıllı.
Oğlum direkt balığı bastığında yüzleniyordu. Niye boş boşuna sargı bezi bas?
Hayır, direkt balığı bastığında yüzlenmiyor. Balık 50 veriyor.
İşte seninki de elinin üstündeydi zaten.
O yüzden dedim.
Başar canlı yayında adam var mı?
Şu an yok. Uzun süredir açmıyorum ya. Geç bildirim gidiyor.
Kaç takipçim var ki?
127 falan.
Ama o kadar takipçiden o kadar kişi yani en fazla gelse gelse bir kişi gelir.
5 kişi rekor.
Ama rekorum 5 ise gerçekten en fazla bir tane gelir. Yani 5 de çok
Yo, en az böyle 2-3 kişi oluyor.
5 çok fazlaymış. Hayatımda duyduğum en fazla rakam.
Sen yayın açıyor musun?
Ne oluyor lan ağaçlara?
He?
Ha yandı ya onlar. Botlar o zaman var.
Alperen sen yayın açıyor musun?
Benim YouTube kanalım yok.
O zaman.
Ne o zaman?
Sen yap 127 takipçi. Öyle konuş.
Tamam yaparım.
Yap.
Bebek işi.
Ha, bebek işi.
Bebek işi.
Yani doğru senin işin.
Dalga dalga. Pompalım olsa iyi olacak da pompalım yok.
Başar yayında birkaç kişi var mı?
Hayır oğlum, ben uzun süredir yayın açmıyorum ki.
Belki vardır lan, bir baksana.
Ha, bir kişi geldi şu an. Hoş geldiniz.
Teşekkürler Başar. Hoş bulduk.
Belki o bir kişi sensindir.
<laughs>
Çınar sen mi girdin?
Evet, çıktım şu an. Annemin interneti attım.
Hala bir kişi var.
Nasıl lan?
Evet. Yayına like atmayı unutmayın.
Oğlum sanki para kazanacağım.
Ama ben değilim akıllı. He. Hayır. Oyun oynuyorum.
O sana bombe.
Lan beni kaldır akıllı. Huu.
Bir dakika TikTok'tan gördüğüm şeyi yapacağım.
Bismillah.
Direkt açsana ya.
Oo!
O kadar da iyi değil ama.
Aynen. Çınar şimdi o demem hoş.
Bana da bakar
Oğlum fonditi alsaydın ya, ne yapıyorsun?
chest'ten sadece efsanevi tabanca çıktı.
Akıllı beni kaldırmaya koş.
Tabancadan çıkabiliyor.
Eğimsizliğim. Tamam.
Basıyor mu?
Ya ya yara ve yara ya.
Ne yapıyorsun Alperen?
Envanterimi düzeltiyorum. Neye benziyor?
Yüklüyü çak bir tane kafasına, ölürler zaten. Onu öldü say.
Helal. Abi şey pompalını doldur.
Oğlum ben öldüm.
O adam arkadan geliyor sana.
Ya ya yara ve ya ya. Arkadan gelecek bak şey.
Biliyorum.
Onu alırsın ya. Tara tara onu. Bir. Ha. Uy. Beni kaldırmaya koş.
Ya Çınar bir dur.
Kaldır lan beni, daha iyi savaşır.
In this world'de ne oldu Alperen?
Ne oldu?
In this world'tu eskiden ismin.
Ha, Yusuf'la ya Yusuf tanımazsın sen. Yusuf'la benim klanım var.
Biliyorum ki. Bizim okuldaki Yusuf değil mi?
Klandan Hayır.
Bizim okuldaki yok.
Benim
He, biliyorum onu.
5 yıldır arkadaşım olan.
Ben Yusuf'u biliyorum ki Çınar söyledi.
Oha lan! Bir dakika, Yusuf'la 5 yıldır değilim ben. 7 yıl oldu lan harbiden.
Sen kaç yaşındasın lan?
11 yaşındayım. Oğlum biz Yusuf'la bayağıdır görüşüyoruz ve bayağıdır da arkadaşız.
Oğlum solda chest var.
Diyorum.
Kimi kaldırıyorsun şu an?
Çınar'ı.
Ay ay ay.
Ne çıkacak merak ettim. Tamam gel sürat basarım. Aa bana sıkıyorlar.
Aynen gördüm. Allah!
Tamam gel sıkıyor.
Oha oğlum.
Oha! 27!
18 fall damage yedi.
Oha 4 kişi geliyor. 4 kişi geliyor.
Lan! Lan bunlar da mı geldi?
Lan koş koş takip.
Bu takibe takip yapılır.
Kaç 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 kaç.
Ben her yerden gözüküyorum lan.
Minileri al.
Aldım.
Ha, tamam adamlar bizi görmedi. Sonra da kaçtı.
Ben birine 27 vurdum.
Ben birine sıfır vurdum. Oğlum onlar nasıl lan? Bir baktım sağda. Ordu. Başar kimi izliyorsun?
Şu an Çınar'ı, şimdi seni.
Şu an beni biri izliyor. Abi Başar var mı canlı yayında biri?
Beni
Hayır.
Aa.
Başar kim var yayında?
Şu an yok oğlum. Eskiden açtığımda 5 kişi falan geliyordu. 2-3 aydır açmıyorum. Şimdi kişi gelmedi.
Nereden sıkıyor?
Kaynardan adam çıkıyor. Kaynardan adam var.
Bambi Bambi.
Bota benziyor.
Bak. Nerede?
Arkadaşı var.
Oha!
Dur ben şuradakileri bir alayım.
Bir tanesi öldü.
Of arkadaş. 31 31 31 Kilimi çalarsam var ya. 46 nak. Adam arkaladı.
Oğlum onlar nasıl sıkıyor lan?
Abi kör oldum.
Lan ben kör oldum.
Aklandım.
Sen saklan, ben mini için çünkü.
Oha.
Oha. <laughs>
adam kazmayla öldürmüş.
Adamlar sağdan uzaktan sıktı abi.
Feler hazır. Ozan senin telefon şarjı ne kadar gidiyor?
Şu an 5.
Telefonun markası ne?
iPad ve Apple.
Ha oğlum şarjı bitmiyor çocuğun 2 saattir.
Oğlum bana da bak bende ne oluyor söyleyeyim mi? Bir maç giriyorum 20 şarj gidiyor.
Aynen. Benimki Samsung.
Benimki Apple.
S9 Plus benimki.
Benimki A30S.
Benim şarjım nerede? Arabada mı kaldı ya?
Eskiden Fortnite'ı telefondan oynasaydın icon'u alacak.
İkon. Ben şu an alabiliyor muyum?
Aynen.
S9 Plus'ım var.
Alamıyorsun.
Oğlum ama bir tane daha Galaxy kız var.
Nerede?
Evet onu da alamıyorsun. Artık. Yani alabiliyorsun ama onu da parayla.
Ya.
Abi çok saçma ya.
Hey. Lan bu ne yapıyor? Oha! Bu ne lan?
Aynen. Pınar sen kaç FPS alıyorsun?
Ya. Ben mi?
Hı?
Ben abi 60 FPS alıyorum. Bazen 21'e düşüyor.
En fazla?
Ne?
Fazla kaç alıyorsun?
60. Evdeyken 120 alıyorum.
4 oldu saat.
Konforluya atlayalım.
Tamam, konforlu.
Tamam. Ben galiba 144 FPS alacağım artık.
Abi 99 levelim ya. 100 olmadım 2 saattir.
Neden Başar?
Monitör alacağım ya sonra.
Dışarı canlı yayında mısın ya?
Kapatayım mı ya?
Hayır.
Canlı yayını.
Bir kişi gelene kadar kapat. Hatta iki kişi.
Burası benim.
Tamam. Beyler ben buraya atladım.
İp basmak isteyen.
Ben pratik.
Ben buraya atladım.
Beyler adam var.
Alırsın sen. Ya Başar'ı kes. Oo, yerini göstereceğim.
Ve ben benzinliğe gittim.
Oha! Canı bir! İki kişi! İkisinin de canı bir!
Ölüyorum. Canım gidiyor.
Silah alıp geliyorum. Famas'la fondip çıktı.
Aa Başar yardım et, kurtar beni. Yanıyor bu ev.
Çık oradan geliyorum.
Acaba neden?
Gel gel aşağıdayım Çınar.
8.
Aşağıda taarruz var.
Canım
Taarruz tüfeği buldum.
Pınar senin kaç tane karakterin var?
50'den fazla. Adam var.
Benimki de. Benim kartımı almaya gittim. Benim kartım.
Anam.
Aa.
Çınar sen mi ateş?
Benim kartımı almaya gidin.
Allah'ım ya.
Alacağım.
Beni Bits diye biri öldü.
Oğlum 30 saniye kaldı.
Gidiyorum.
Böyle adam var.
Boşver Başar. Gidin benim kartımı alın.
Anam.
Başar sen Alperen'i. Abi adam. Ben giderim Alperen'e. Sen bununkini tut.
Abi. Adam var, yardım etsene.
Sen kaç.
Aldım.
Başar sen kaçmaya
Abi ya.
Bomba at içeriye.
Burada adamlar.
Ya.
Çınar kör oldu.
Abi çok kastı, ben ne yapayım? Adama sıkarken
Bir
Beyler kaynarı atlayalım klasik.
bana.
3 sizce bir maça gireyim mi?
Hazır ver Ozan.
Ve ver yani.
Beyler klasik kaynarı atlayalım bence.
Tamam.
Ya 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 ya.
Dışarısı o kadar güzel ki.
Grup bağlanamadı dedi.
Aa, grup bağlanamadı yazıyor. Ben çıkıyorum lobiye.
Tamam ben de lobiye gittim.
Ben de
Gidiyor.
Ben hatta oyundan çıkacağım.
lobiye gittim.
Tamam.
Bay bay.
Beyler üçlü arena oynayalım mı?
İçimize ederler.
Boş ver oğlum, puanlar az.
Yani.
Oynayalım işte, eğlence olur.
Feyz'den biri bana katıldı lan.
He?
Gruba. Feyz'den biri kreatif de bana katıldı.
Oğlum çakma onlar ya.
Sizi gruba davet ediyorum. Aa, tamam davet ettim. Creative aç.
Adam İngiliz'den.
Tamam.
Yani adam bilmiyorum nasıl. Kreatif adam.
Beyler öbür adamlarla oynayalım mı?
Aynen.
Durun geliyorum 2 dakika.
Tamam. Oyna yaptım.
Sen seçiyorsun.
Ya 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 ya.
Böyle bir tane al, ben böyle bir tane içiyorum.
Hadi su verir misin?
Yardım, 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 ben organ ne, ay ay, ardan ne. Hadi bakalım. Let's go.
Ben sen Samet Parlak'ın yeni map'ini biliyor musun abi?
Biliyorum. Bizim hep daha güzel.
Aynen.
Sen günde kaç içiyorsun? Ben içmiyorum, içindeki içiyorum.
Hazır ver. Alperen.
Hem onu dolaba da koyabilirsin. Doldur doldur koy işte iç.
Yardım, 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 ben organ ne.
Sen de içinde bekletmiyorsun ki, doldurup içiyorsun.
Ya ya ya.
Hadi Alperen hadi.
Camını
Tekli kupa var biliyorsunuz değil mi?
Ne var?
Tekli kupa.
Evet.
Bunun camı bardakla doldur. Bunun camını alalım. Doldur oradan.
Hadi Alperen hazır.
Bir dakika TikTok çekeceğim.
Bu 4 dakika sonra.
Öyle içme ya.
Evet 4 dakika sonra.
Aslında FRS grubundan herkes katılabilir.
Ya oğlum boş ver ya.
Aynen ama boş.
Bir dakika.
Ya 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 ya.
Hadi hazır.
Abi bir dakika. TikTok çekeceğim TikTok.
Kombin yapıyor ben.
Eyo, ipi pupu çek. Dur.
Anne, daha yeni demledim çünkü kaynamamıştı bu. Şimdi demledim.
Siz oynayın, ben bir kredi çıkıp geleceğim.
Tamam.
Bak baba.
Çınar, adamları tokatlayacağız böyle, tamam mı?
Evet.
Eğim biraz kaymış olabilir ama yine de tokatlayacağız.
Biraz mı?
Evet. Neyse ben yayını kapatıyorum arkadaşlar. Bir dahaki yayınlarda görüşmek üzere. Bye bye.